Can, Hah. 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 Can, Hah. tamam, kalk kalk. Hah. Ya Canet sen nerede kaldınız? Hah. Operasyon iki dakika geçikmiş bulunmakta. Ben sana dedim oğlum getirmeyelim musluğu diye. Ya kayarak geldi yapıştı aklım gitti çakılacağız diye. Ya Bahattin abi. Sen bize ne dedin abi? Ha? Uçan uçmaz ipi çekeceksiniz demedim mi? Paraştın ipini. Böyle çek çek aç aç açılmadı işte. Allah'tan yolda tezcana rastladım da sarılarak indik abi. Beyler zaten geciktik. Vaktimiz çok az. Hadi uzatmayalım. Şimdi unutmayın. İçeri girdiğinizde içerideki askerleri etkisiz çalışmaya hale kalır. Etkisiz kılmaya çalış. Etkisiz hale getiriyorsunuz. Kimse önceden hareket yapmasın. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi beyler, kazanız bu bara çok Ulan çantam takıldı lan. Lan bırak. Parmağını soktu kızıma. Pişan. Pişan. Yavaş vur oğlum, ne yapıyorsun? Beynimiz gitti lan. Aa, Pişan, Pişan. Yemin ederim sana vallahi bile. Sen öyle düşünce ben seni öldü zannettim ya. Ne yapacağım? Bari kemi unutmaz ya? Ya Kamil, ne alakası var oğlum ya? Havadan işte, içimiz geçti biraz da. Şişt, hadi kalk kalk. Çok acelemiz var. Kalk kalk kalk. Bekle. <laughs> Bekle. <laughs> Hadi gel Recep'im, hadi gel. Ulan sıkı durasın lan koçum. Kamil, yukarıda bir lavuk var. Nasıl gireceğiz içeri? Bu ne lan? Bak şimdi, bunu hedefe doğru fırlatıyorsun. Döne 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 gidiyor, hedefi vuruyor, arkasından döne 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 sana tekrar geri geliyor. Bu? Hı? Gidiyor, ondan sonra geri geliyor ha? Evet. O kadar akıllı yani. İnanmıyorsun değil mi? Ha. Gör o zaman, adam yapmış bunu. Bir daha yeni gitti. Ya Kamil, Hı. bu iş çelikle, çomakla olmaz. Hı. Allah'ını seversen fazla zamanımız yok. İşi profesyonelere bırak. Bu ne lan? Şöyle kenara çekil de çengel bir yerine girmesin. Çekil, çekil, çekil. Tamam, abi. Hani. Ben etrafı kolluyorum. <laughs> asker kaynıyor galiba lan. Gel başka yerden geldi. Hayır, geçsin. Ha. Durma. Durulormaydı. Ben bu işten vazgeçiyorum artık. Çok ayıp atın. E sen operasyonun en civcivli böyle baş kaçar mı? Sıçtırtma lan operasyonla. Biz burada daha düz duvara tırmanamıyoruz. Zaten tansiyonum düştü. Bir de gelmiş bana cip cip ilgili şeyler söylüyor. Hadi topla arkadaşlar. Memlekete geri dönüyoruz. Bırak yemişim operasyonlu operasyonu bırak ya. Ana Kamil geliyor. Ne lan öyle hoplayıp zıplıyorsun tavşan gibi ha? Tezcan nerede? Tezcan <laughs> içeri sızdı. İçeri mi sızdı? Nasıl? Yani aslında içeri sızmadı da. Ee, içeri düştü. Ya Mustafa biz şimdi nasıl çıkartacağız dışarı ha? Bahattin abi kapıyı çalalım. E diyelim ki birader kusura bakmayın rahatsız ettik ama bizden bir arkadaş içeri düştü, alabilir miyiz diyelim. Ee, Yalan söylemeyelim bence. Kamil. Hı. Bir laf daha edersen şu rambo bıçağını senin bir tarafına sokarım. Şşt. Abi hala orada mısınız ya? Ben de sizi içeride bekliyorum. Hadi gelin abi. Bu zeki de in midir, cin midir, acan mıdır, macan mıdır anlamadık be abicim. Beyler operasyona başlıyoruz. Buyurun. <laughs> abi. Evet. Kaldır. Kaldırsana oğlum. Zeki. Kamera hazır mı abi? Hazır abi. Gel. Beyler. Bu sefer lütfen kamera kayıttayken isimlerimizi telaffuz etmeyelim tamam mı? Tamam tamam hadi baba kayıt kayıt. Kayıtta mısın Zeki? Kayıttayım Recep abi. Kamil! Kamil! O masken nerede? Abi ben onu tuvalette unutmuşum Bahattin abi ya. Allah Allah! Abi biz ne diyoruz sen ne yapıyorsun ya? Biraz daha dikkatli olun diyoruz ya. Adam maskesiz geldi oturdu buraya. Ben biliyordum bu salağın bir bok giyip işi berbat edeceğini. Ne yapacağız Tencan? Ne bileyim Bahattin. Tamam tamam ben vereyim. Al Kamil. Al abi. ol. Tamam. Tamam. Aferin ulan Zeki. İndirin maskeleri abi. Merhaba. Biz bu petrol tezgahını ele geçirdiğimizi tüm dünyaya bildiriyoruz. Yıllardır çeşitli bahanelerle zırt pırt kesilen Kerkuk petrol boru hattı... ...bundan böyle bizim kontrolümüzde güvenle Türkiye üzerinden akışı sağlanacaktır. Ayrıca bu tarz kesimlerle yıllardır zarar görmüş ülkemiz... Alamadığı kadar petroyu da bu olarak alacaktır. Herhangi bir örgüte üye olmadığımızı buradan tüm dünyaya bildiririm. Eğer boru hattına girmeye kalkarsanız, buraya öyle bir şey yaparız ki bizden sonra yalan kuyuları sekiz seneye zor sondurursunuz. Bunu da hiçbirimiz istemezdik herhalde. İyi günler. Çok iyi be. Vallahi helal olsun Recep'im. Ben bile tırstım ha. Eyvallah. <laughs> 하 a 아보카시대만 견뎌